Arkadaşlar herkese merhabalar, sparteam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Car for Sale iki bin yirmi üç oynayacağız. Daha önce girdim ufak bakma, hatta bu hmm, tam sürüm çıkmadan önce erken erişim sürümündeyken de bir ara oynadım. Şimdi sıfırdan başlıyoruz. Bakalım neler yapacağız. Başladık. Evet, yeni oyun. Küçük bir sahil kasabası. Burada ticaret yavaş yavaş gelişiyor. Yeni liman sayesinde işsizlik oranı azalıyor. Buraya yeni bir hayata başlamak için geldin. Başarılı olmalısın. Limandan gemiye binerek diğer bölgelere gidebilirsiniz. Tamamdır.
Welcome to Car Simulator for Sale twenty twenty-three.
Car for Sale. Şimdi çöpleri toplayacağız. Evet. Tamamdır. Şunları toplayarak başlıyoruz. Sen de çöpsün, sen de gel. Bunlar da çöpmüş. Boyumuz yetişmedi oraya. Ve tamamdır. Şimdi bir işletme için bir isme ihtiyacınız var. Adını değiştirmek için lütfen ofis bilgisayarındaki, e, pardon, ofis içindeki bilgisayarı açın. Ofis düzenleme moduna girin ve ardından tabela düzenleme moduna girin. Tamamdır. Şuradan açalım. Bilgisayarımızı açalım. Ofis düzenleme modu. Tabela. Ne yapalım? Sparteam. Oto. Renk kırmızı. Kırmızı biraz şöyle bir soluk bir renk olsun. Genişlik. Bu boyut iyi. on dolara güncelliyoruz. Tamamdır. Müşterinin gelmesi için ofisin açık olması lazım. Ofisin önündeki tabeladan ofisi açıp kapatabilirsiniz. Bilgiler. Müşteriler yedi ile yirmi arası gelmektedirler. Buradan mı açıyoruz tabelayı? Çıksana ya. Çıkamadık. Buradan mı? Heh. Bunu mu yani? Bu yüzden mi çıkamadık? Ofis işlerini tamamladınız. Araba satın almak için mahalleye gidin. Bilgiler. En hızlı seyahat için durakları kullanabilirsiniz. En yakın durak ofisin hemen dışındadır. Ya şuraya gitmektense şuraya gitmek daha mantıklı değil mi? Yani buraya girmemize izin vermiyor. Ya durakta gitmemizi istiyor ya. Bu saçma olmuş açıkçası.
Seyahat et. Mahalle. Otobüsümüze bindik. Gidiyoruz. Bakalım. Abla sen ne istiyorsun buna? Dandik bir şey bak. Fazla bir şey istemezsin sen buna. üç bin sekiz yüz on dokuz. Ha, pardon. Aracın hasarlı ve boyalı parçalarını buradan görebilirsiniz. Gizli ise yetenek puanı kullanabilirsiniz. Geç. Arabaya bir bakalım. Kapılar boyalı. Ön taraf kaput mahvolmuş. Arka taraf falan filan derken. Ee, ama alalım. üç bin sekiz yüz on dokuz. Tamamdır. Arabadan da küçükmüş yani. Araba değil mi bu normal? Arabayla alakalı tüm tuşları buradan görebilirsiniz. Arabanın şu anki durumunu buradan görebilirsiniz. N O S veya diğer parçalar takılı olup olmadığı da buradan görebilirsiniz. Tamamdır. Şimdi motoru çalıştırmak için I'ya bas. Ne duman attım be. Nerede bizim dükkan? Buradan mı gidiyorduk? Aynen buradan gidiyoruz. Şimdi dükkana bunu park edeceğiz. Gel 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 gel. Tamamdır. Şimdi bilgisayara gidip bunun ilanını oluşturacağız. Web sayfası. Satılık arabalar. Burada da mı internet yavaş ya? Web sayfası. Heh. üç bin sekiz yüz on dokuz dedik. Sol tıklayarak fotoğraf ekleyebilirsiniz. Sağ tıklayarak fotoğrafı silebilirsiniz. Tamam ama fotoğraf yok şu anda. Arabanın fiyatı buradan girebilirsiniz. Tamamdır. Ee, ne yapalım fiyata? Araç bayandan bayandan çok kullanılmış. Tamamdır. Ne yazalım? sekiz bin beş yüz. Satışa koy. Bakalım dükkan açıktı değil mi bizim? Bakalım. Evet, ofis açık. Şimdi müşterimizi bekliyoruz derken abla sen az önce bu arabayı bana satmadın mı ya? Sen sen sen. Bakalım. Selam kardeşim. Selam kanka. Aracımda yarış kiti var. sekiz bin beş yüz.
Vay arkadaş, demek ki on bine iş yapsak on bine satardık. Neyse bunu satalım. Harika bir gündü. Şimdi uyuma zamanı. Yarın için iyi bir dinlenme zamanı. Evin şu anlık bir karavan. Karavana git ve uyu. Tekrardan durakları kullanabilirsin. Bilgiler. Oyunu kaydetmek için uyumanız gerekiyor. Şurayı kapatalım. Hırsızlar girmesin. Şunu da kapatalım. Ve durağa gidelim arkadaşlar. Nerede? Karavan. Bu arada beğenerek, vi-, videomuzu beğenerek kanalıma abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Bu oyunun devamını istiyorsanız lütfen bir beğeni atınız. Nerede durak? Ha, durak diyorum, karavan. Bu muydu bizim karavan? Evet, buymuş. Şurada biraz uyuyalım. Ya oyunun müzikleri kısamıyorum. Mesela bak bu arkada çalan bir müzik var. Telif mi değil mi bilmiyorum. Ofis kirli. Ofise gidiyoruz şu anda. Şurayı kapat. Nereden? Yürek gidemiyorduk değil mi ya? Neyse seyahat edelim ofise. Ofisin karşısında bir tane sokakta yaşayan biri vardı. Neredeydi? Şurada bir yerde. Nerede bu adam ya? Nereye kayboldu? Adam gitmiş. Neyse o adamı takip edelim. O adamı işe alacağız çünkü. Sen gel. Buraya yerleştir. Çöplerimizi temizledik. Ve araba pazarı açık. Araba pazarı ne taraftaydı? Hemen onunla da otobüse gidelim. Nerede? Araç marketi. Ha, burada. Bakalım bizim bütçemize yetecek bir araç var mı burada? Bakayım. Sen nesin? Audi. Audi'ye benziyor. Konuşalım. Ne istiyormuş buna? Aynen Audi A üç. Ablacığım bende o kadar para yok be. Senin yanından bile geçmem ben. Belki sen bir ucuza verirsin. Çık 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 çık. Aa, bende o kadar para yok. Sen, sen de pahalıya sat-, şey yaparsın ya. Selam. Yok sen, bu da yok bende. Muhtemelen en pahalısı bu. O yüzden buna bile uğramıyorum. Sen nesin böyle? Honda Civic'e benziyor. Biz bunu alacağız, belli oldu. Bakalım. Evet, tı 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 tı, on bin. Arabaya bakmaya gerek yok ya. Alalım biz.
Bunu buradan çıkaralım. Bizim garaj ne tarafta? Şurada mı? Aynen. Hmm, araba hızlı. Şöyle şuraya park edelim. Çıktık. Bunu açalım. Kaça aldık bunu? ona aldık. on beşe koyuyorum. Satışa koyduk. Bakalım gelen giden olacak mı? Gel abicim gel. Araba var. Araba var. Gel abi gel abi. Araba var. Şimdi müşteri bekleme zamanı. O arada biz de şuradan gidelim bir araba bakalım kendimize. Bakayım gelen giden var mı? Yok. Sen ne istiyorsun bu arabaya? üç bin. Aa. Var mı gelen giden? Yok. Buradan başka? Yok, bizim o arabayı satmamız lazım. Çok mu yüksekten fiyat koyduk acaba ya? Yok, müşteri de gelmiyor. Arabayı çalmazlar değil mi? <laughs> Dükkanı açık gittik. Aa. Araba tamiri, araba pazarı falan filan. Hop. Profilim. Yok. Ya yükseltmemiz var da onu bilgisayardan mı ayarlıyoruz? Galiba bilgisayardan ayarlıyoruz. Şuradan gidelim bilgisayarımıza bakalım. Yavaş yavaş ezeceksin beni. Şu araba fiyatı da bir on dörde on üçe falan. Hadi, neyse gerek kalmadı. Güzel araba ablacığım. Temiz araba. Ben kullandım, gayet hızlı. Abla nereye gidiyorsun ya? Konuş. Arabam sıfır gibi kesinlikle. on dört bin yedi yüz pazarlık payımız yok. Satalım gitsin ya. Nerede? Şurada iki araba var. Onları alacağız. Bir şunu alalım. Selam kardeşim. Aleykümselam. Ben seni beş bine satarım. Bir de şu vardı.
Satın alalım bunu da. İkisini de beş binden koyarız. Muhtemelen satarız. Ne gaz verdim be. Sen gel buraya. Bunlar satılık değil herhalde. Mahalledekiler satılık. Bunu da alalım. Neyi anladık be? Dominic Toretto'yum sanki. İkisini de beş binden koyarız. Buna beş bin satışa koy. Buna da beş bin. Banka kredi yok, istemiyorum şu anda. Ha, yükseltmeye bakacaktık. Yükseltmeler. Ee. Oo dayıcım hoş geldin. Dayı koltuk altın yırtılmış. Evet, neredeyse bir dakikanı alacağım. üç bin dokuz yüz satmam. Sen de öldürdün be dayıcım. Abla sen bunu alırsın bak. Ha o da olur abla. Bakayım. beş bin of düşünmem lazım. Aynı fiyat alabilirim. İyi günler de kullan ablacığım. Şimdi sıra sende. Seni de satalım. Saatimiz kaç? üçe çeyrek var. Bir gidelim şuraya bir araba daha bakalım. O ne? Ya çok pahalıdır ya. Varmış burada araba satmak isteyen. Araba satmak isteyen. İtinayla araba alınır. Abim amma şekil giymişim be. Konuş. Jason Statham'e benziyor ama. Sattım gitti. Bakalım ileriden başka bir araba. Tabii kaldırımdan yürümek daha sağlıklı. Araba çarpabilir.
O ne? Sen ne istiyorsun buna? Pek fazla bir şey istemezsin diye düşünüyorum. Satın al. Bunu da aldım. Pardon. Evet, araba gitmiyor arkadaşlar. <laughs> Ben bir sana doğru geleyim. Ablacığım ne istiyorsun bu arabaya? Satın al. Tamamdır. Hatta seni de gönderebiliyorsam. Nereye göndereyim? Yok, bu değil. Tamirhaneye gitsen. Sen de tamirhaneye git. Yavaş yavaş ezeceksin ya. Seninki daha temiz gibi duruyor. Evet ama paramız yetmez sana. Bir sana da bakalım. Burada satılık mı? Yok değil. Konuş. Ne istiyorsun ablacığım? Abla sen az önce benden araba almadın mı ya? Param yok o kadar. Bir de şu sokağa bir bakalım. Yok. Mu? Kamyon var ama kamyon da işimize yaramaz. Ki gerçi o da satılık değil galiba. Satılıkmış. Bu ne, Peugeot mu? Aynen. Hadi tamam, seni de alayım ben. Ver abicim. Heh. Şimdi bu neymiş? Pazarlık yapmaya başla. Evet, detayları gör. Bence pazarlıkla biz başlayalım. Daha iyi bir pazarlık. Çünkü pazarlığa ihtiyacımız var. Bin. Bakalım tamircide ne var arabalarda. Arabanın bir sıkıntısı yok. Tamamdır. O zaman şunu ben çıkartayım.
Bunda. Tamam, sen bunu tamir et abicim. Sen de bunda da bir şey yok. Ama o araba gitmiyor dayı bak. O araba gitmiyor, ona bir el at. Hiç şimdi ileri gidemeyeceğim. Biraz daha şöyle alalım. Şuradan gidelim, diğer arabaları da alalım. Sonra efendim bunları satışa koyacağız. Güzel hızlandı. Sonradan hızlandı. Ne bağırttın arabayı ya. Sen de şöyle. Ha, gün de bitti. Şunu kapat. Ha, arabayı versene. Ha, arabayı vermedi. Neyse biz bugünü burada bitirelim. Günümüzü, yani kapıyı kapatalım. Karavanı doğru yol alalım. Gerçi yakındı değil mi ya? Allah ne yapıyorsun? Aklım gitti, öyle gelinir mi ya? Aklım gitti ya. Evet arkadaşlar. Oyunun da günün sonuna geldik. Yayınımı, e, videomuzun da sonuna geldik. Buraya kadar izlediyseniz bir beğeni, bir abonelik şimdiden teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basınız. Bir sonraki vi-, e, videoda yine bununla devam edebiliriz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.